Her gün Mutfaktayız kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle zepseli bulgur pilavı yapıyoruz. Burada bir yemek kaşığı tereyağım var. Bu şekilde ben ocağımı yaktım. Şimdi yağ eriyor. Yağ eridikten sonra bu şekilde önce biberlerimi koyuyorum. Kırmızı biber ve yeşil biber. Bir tane kırmızı biber, bir tane yeşil biber. Onun üzerine küçük küçük doğradığım bir tane patatesimi koyuyorum. Bunların böyle hepsi sotelenecek. Bunların böyle hepsi beş dakika sotelenecek. Sotelendikten sonra domatesimi koyacağım. Patateslerimi, biberlerimi bu şekilde böyle soteledim. Onun üzerine bir tane kırmızı domates koyuyorum. Küçük küçük doğradığımız domateslerimizi. Bunu da bu şekilde karıştırıyoruz. Bunu da biraz soteledikten sonra iki dakika onun üzerine bulgur koyacağız. Domatesimi de bu şekilde böyle soteledim. Onun üzerine bir yemek kaşığı domates salçası koyuyorum. Ben biber salçası kullanmıyorum. Domates salçamı da bu şekilde böyle biraz soteledikten sonra üzerine bulgurumu koyacağım. Domates salçamı da bu şekilde böyle soteledim. Onun üzerine iki su bardağı bulgurumu koyuyorum. Bulgurlarımı da bu şekilde böyle karıştırdıktan sonra üzerine kaynatmış olduğum sıcak suyumu koyacağım. Bulgurumu da bu şekilde böyle soteledikten sonra üzerine sıcak su koyuyoruz. iki bardak bulgura beş su bardağı sıcak su koyuyoruz.
beş su bardağı sıcak suyumu koydum arkadaşlar bu şekilde. Şimdi üzerine tuz atıyoruz. üç çay kaşığı tuz atıyorum. Bunu da bu şekilde böyle karıştırıyorum. Kaynadıktan sonra arkadaşlar altını kısıyorum. Bu şekilde kapağını da kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Pilavımız pişti arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi hiç suyu kalmadı. Şimdi bunu servis yapacağım. Arkadaşlar bu pilav bu şekilde böyle servis yapıyoruz biz. Altına şey seriyoruz arkadaşlar, yufka ekmeği. Bu şekilde yufka ekme-, ekmeğin üstüne de bulgur pilavını döküyoruz. Ben içine soğan koymadım arkadaşlar. Soğan salatası yaptığım için. Siz isterseniz soğan da koyabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.